Adet sancısı özellikle genç yaşlarda oldukça yaygındır ve genellikle hormonal değişimlerden kaynaklanır. Çoğu zaman zararsızdır ve basit yöntemlerle hafifletilebilir. Ancak bazı durumlarda altta yatan başka sağlık sorunlarının habercisi olabilir.
Adet sancısı tıbbi adıyla dismenore yaklaşık kadınların %50-90'ında sıkça görülen bir şikayettir. Adet sancısı normalde adet günüyle başlayan bir iki gün süren bir ağrıdır. Genel itibariyle hafif ve orta şiddetlidir. Hastalarımızda eğer bu 1-2 günden uzun sürüyorsa ve her ay giderek şiddeti artıyorsa ya da ayrıyetten adet dönemlerinde düzensiz kanamalar şikayet oluyorsa ve adet ağrılarının şiddeti çok şiddetli, neredeyse iş hayatını olumsuz etkileyecek, günlük hayatını olumsuz etkileyecek bir şekilde oluyorsa biz genel itibariyle hastalarımızın bir kadın doğum uzmanına başvurmasını bekleriz.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Özetlemek gerekirse adet sancılarınız 3 günden uzun sürüyorsa, her ay giderek şiddeti artıyorsa, 30 yaşından sonra bu şikayetleriniz oluşmaya başladıysa ve adet ağrılarına ek düzensiz lekelenme, kanamalarınız ve ayrıyeten cinsel hayatınızda ağrı şikayetleriniz oluyorsa bir kadın doğum uzmanınıza başvurmanızı isteriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.